Bugünlerde sınavlar yaklaştı. Bütün aileler Salat-ı Tefriciye yarışındalar. Bunu eşten dosttan istiyorlar. Bu açıklamanızı ve ne kadar doğru olduğunu söyler misiniz? Şimdi Salat-ı Tefriciye tam bir uydurma duadır. Bir de 4444 kere olacakmış diyorlar. Birbirlerine telefon ediyorlar. Hadi 20 tane ben aldım, 40 tane sen al, 50 tane filan. Yani bunlar son derece yanlış şeyler. Bir kere bakın, lütfen Bakara suresinin 200. ayetini açın. 200. İnşallah rakamı yanlış söylememişim. Doğru söylemişim. 200, 201, 202. 30. sayfa. O 200. ayetin ortasından okuyacağım. Burada diyor ki Allahü Teala Estağfirullah feminen nasi men yekulu rabbena atina fid dünya. Kimi insanlar Allah ellerini açar, sırf dünyalık isterler. Ya Rabbi işte o sınıf imtihanı kazanayım, Ya Rabbi çok para kazanayım, Ya Rabbi oğlum olsun, Ya Rabbi kızım olsun. Hiç ahiretle ilgili bir istekte bulunmazlar. وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. Onun ahirette alacağı bir pay yoktur. Çünkü ahireti istemiyor. وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ. Peki dünyada bir şey alacak mı bu ahiret? Ya Rabbi şunu ver bunu ver, alacak mı almayacak mı? Ne dersiniz? Bekleyeceksiniz. Öyle alır malır yok. Bekleyeceksiniz. Göreceğiz. Alacak mı almayacak mı biraz sonra göreceğiz. وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ. İnsanlardan kimisi de şöyle der. Biz işte öyle deriz. Rabbena atina fid dünya hasene. Ya Rabbi bize bu dünyada bir güzellik ver. Ve fil ahireti hasene. Ahirette de güzellik ver. Ve qina azaben nar. Bizi o ateşin azabından koru. Yani hem dünyalık ister hem ahireti ister. Kimileri yalnız ahiret, dünyalık ister, onun ahiretten alacağı yok çünkü öyle bir isteği yok. Kimileri de hem dünyalık hem ahiret ister. Peki bunlar ne elde ederler? Ulaike lehum nasibun mimma kesebu. Bunların ellerine geçecek olan kazançlarından bir paydır. Çalışmazsan hiçbir şey yok. İstersen 24 saat dua et. Tamam mı? Çalışmayana hiçbir şey yok. İster dünyayı iste, ister ahireti iste, ister hem dünyayı hem ahireti iste. Çalışmayana hiçbir şey yok.
Onun için imtihanlarda başarmak isteyenlerin yapacağı en büyük dua nedir? Gece gündüz çalışmak. Çalışmak yetmez. Elbette ki Allahü Teala'dan yardım isteyeceğiz. Çok çalıştın, gittin girdin sınıfa, bir başın ağrıdı, bir tansiyon düştü, ne yapacaksın? Elbette Allah'tan yardım isteyeceğiz ama çalışmazsan bir şey yok. Duayı elbette yapacağız. Tamam mı?